Abdullah Çatlı değil yani, öyle var ya.
Değil, <laughs> evet. Abdullah Çatlı değil.
<laughs> Ya millet nereden uyduruyor böyle şeyleri? Seçimden sonra mesela Sisi ile bir telefon görüşmesi yaptı. Tebrik etti Sisi.
Evet.
Burada bir iki üç sene önce böyle bir durum söz konusu değildi. Ee, Sayın Erdoğan işte bunu Almanya ile yaparsanız, işte NATO zirvesinde yaparsanız, bunu A B D ile görüşmelerde yaparsanız her yere bunu bu şekilde yani paralel bir şekilde düşünebilirsiniz. Arkadaşlar Nazif durmadan sıkıştırıyor beni. Yine abone çağrısı yapıyorum. Lütfen G Z T'ye abone olun. Burada gerçekten özveriyle çalışan genç arkadaşlar var. Siz de onların emeğinin lütfen karşılığını verin ve G Z T'ye abone olun.
Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Nazif.
Nasılsınız hocam?
Sağ ol, sen nasılsın?
Teşekkür ederim hocam, ben deyim. G Z T istihbarat içeriklerini, Milli İstihbarat Teşkilatı'na dair bahsettiğimiz her konuda başrol olan Sayın Hakan Fidan artık Dışişleri Bakanı.
Tabii. Tabii.
Türkiye'nin Dışişleri Bakanı Hakan Fidan oldu.
Evet.
Sizden Hakan Fidan'ın dış politikaya dair önemini, etki alanlarını, dış politika yaklaşımını dinlemek isteriz.
Hı hı. Hı hı. Bir istihbarat servisinde tepedeki insan yani direktör, Türkiye'deki sistemde işte teski-, teşkilat başkanı deniyor yeni sistemde. Eskiden müsteşar, her şeyden sorumlu olan ve tüm sistemi kontrol eden ve bilen insandır. Yani tüm sorumluluğun ona ait olduğu, hem yani tüm başarının ve başarısızlığın şahsında birleştiği bir görevi icra eden üst düzey bürokrattır.
Hassas bir görev değil mi hocam?
Elbette ki istihbarat servisinin direktörü. Şimdi istihbarat servislerinde kompartımantasyon diye bir ilke vardır. Bölümlenme Türkçe karşılığı. Herkes kendi işini bilir. Yani X bir şubedeki, X bir dairede başkanlığındaki o, o kısımdaki işleri bilir. Diğer yerleri bilmez. Çünkü mesela oradan bir sızıntı olduğu zaman daha az sızıntı olsun. Yani oradaki bilgiler sadece çıksın. Her şeye vakıf olan bir personel olursa bir taraf değiştirme, hani başka bir istihbarat servisinde çalışma durumu söz konusuysa, yani bunu engellemek için zararın en aza indirgenmesi için oluşturulmuş bir sistemdir. Ama işte bunun istisnası tek bir insan vardır, o da direktördür. O sistemde şöyle bir hiyerarşik üçgende en tepedeki isimdir. Yani Hakan Fidan da budur. C I A'nin başkanı William Burns da budur. M I altının başkanı Richard Moore da budur. İşte Narishkin de böyledir. S V R Dış İstihbarat. Sayın Fidan'ın e, öncelikle hayırlı olsun diye görevi. Başarılar dilerim. Çünkü o neticede o başarılı olursa yani Türkiye'nin dış politikası hayırlı bir istikamette gider. Biz de bundan Türk vatandaşları olarak istifade ederiz. Öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Kendisine başarılar dilerim. Şimdi ne olacak? Bir istihbarat diplomasisi diye bir kavram var zaten. Yani bu zaten Hakan Fidan'a çok fazla atfedilerek literatürde tartışılan bir kavram. Bu kavrama göre bir istihbarat servisinin çeşitli bakış açıları var ama bir istihbarat servisi direktörünün, yani benim kavramsallaştırmam şu şekilde, bir istihbarat servisi direktörünün yaptığı örtülü görüşmelerle veya yönettiği istihbarat servisinin faaliyetleriyle dış politikada çok önemli ve yönlendirici bir aktör olmasıdır. Bu da Hakan Fidan'dır. Son darbeden sonraki dönemde. Mesela Ukrayna-Rusya Savaşı'ndaki Türkiye'nin aktif tarafsızlık politikasının icra edilmesinde, tahıl anlaşmasının imzalanmasında, takas anlaşmasının imzalanmasında, S V R ve C I A direktörlerinin Ankara'da buluşmasında, İsrail ilişkilerin düzeltilmesinde, örtülü görüşmelerin yapılması, Mısır'la ilişkilerin düzeltilmesinde ki mesela seçimden sonra mesela Sisi ile bir telefon görüşmesi yaptı. Tebrik etti Sisi.
Evet.
Burada bir iki üç sene önce böyle bir durum söz konusu değildi. Suriye ile açık kaynaklara yansıyor. Bazı örtü görüşmeler var. Normalleşme süreçleri. İşte onun evveliyatında Birleşik Arap Emirlikleri ile bazı örtülü görüşmeler vardı ki şimdi ilişkiler iyi. İşte bunların hepsinde aktif rol oynayan isim, arka planda rol oynayan, örtülü görüşmeleri icra eden isimdi. Zaten dış politikasında çok önemli ve yönlendirici bir aktördü. Bunları gizli arka planda yapıyordu. Şimdi artık göz önünde görünür yapacak.
Hocam bir de sosyal medyada çok konuşulan bir detay daha var. Sayın Fidan devralırken görevi, evet, <laughs> yani sesini ilk defa duyduk diyorlar.
Sesi meselesi. Var YouTube'da bir Türk görüntü.
Aslında TİKA Başkanı iken e, konuşmaları var çeşitli yansıyan.
Var.
Birçok insan için aslında Hakan Fidan'ın biraz daha gizemden uzak bir noktaya gelmesi heyecan verici ve bu da normal gibi geliyor bana.
Tabii. Tabii yani istihbarat servislerinin faaliyetleri doğası gereği gizlidir.
Doğası gereği.
Oranın direktörünün fazla fazla değil, hiç görünür olmaz. Belki biraz Sayın Fidan biraz daha fazla görünürdü diğer direktörlere göre. Belki de.
Tamam.
Yani mesela dış politikada, uluslararası zirvelerde Sayın Erdoğan'ın önünde, ötesinde, berisinde gördüğümüz iki üç tane isim. Bir tanesi işte Hakan Fidan'dı, Mevlüt Çavuşoğlu'ydu eski Dışişleri Bakanı.
Sayın Kalın.
Hulusi, Hulusi, Hulusi Akar'dı. Kalın da değildi o kadar. Yani bu şeylerde daha arka plandaydı.
A- aslında dediğiniz çok doğru hocam.
Hı hı.
Ben bir fotoğraf hatırlıyorum mesela.
Hı hı.
Ee, Sayın Erdoğan e, Obama ile iki bin onlu yıllarda bir görüşme yapıyor.
Tabii.
Solunda hemen Hakan Fidan var.
Hı hı.
Ondan hemen sonra bu işte tahıl koridoru meselesindeki buluşmalar vesaire.
Her zaman bütün görüşmelerde var.
Yani Türkiye'nin son on yılında özellikle kesinlikle e, en kritik görüşmelerde hep bir Hakan Fidan e, suretini görüyorduk.
Bütün zirvelerde var. Tabii. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın tercihi.
Hı hı.
Tamam yani şimdi bir istihbarat servisinin faaliyetlerinde aktifliği, yani dış politikada aktif rol oynaması istihbarat servisinin kendi tercihi değildir.
Hı.
Kime bağlıdır siyasi olarak?
Karar verici Cumhurbaşkanı.
Karar verici Cumhurbaşkanı'na bağlıdır. Cumhurbaşkanı bunu tercih ettiği için ve yönlendirdiği için ve Sayın Fidan'a bu tür talimatlar verip her türlü zirveye onu yanına aldığı için, bu örtülü görüşmeleri ona verdiği için ve bu işleri de herhalde, yani bunlar gizli şeyler, herhalde düzgün yapıyor ki sürekli bu görevleri ona verdiği için başka birisini de görevlendirebilir. Bir eski büyükelçiyi de görevlendirebilir. Aktif bir büyükelçiyi de görevlendirebilir. Dışişleri Bakanı biraz çünkü bilinen bir şahıs olduğu için bu tür örtülü görüşmeleri e, kısmen pek yapması doğru değildir. Özel elçi gibi pozisyonlardaki insanlar tercih edilir. Bu görevi Sayın Cumhurbaşkanı sürekli Hakan Fidan'a veriyordu. Dolayısıyla daha fazla görünürdü, daha fazla aktifti. Yani bu bir siyasi tercihtir. Bunun altını çiziyorum. Çünkü neticede istihbarat servislerinin direktörleri, Türkiye'de İstihbarat Teşkilatı'nın başkanı, burası demokratik bir ülke ise Cumhurbaşkanının talimatlarına tabidir. Onun yönlendirmeleri çerçevesinde faaliyeti icra eder. Her yaptığını ona arz eder. Her yaptığında ondan tensip alır, izin alır. Normaldir. Bu işin doğası gereğidir.
Teşekkür ederim hocam. Hakan Fidan için aslında Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığı dışında aslında dış politikaya çok teşne bir insan olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Akademik kariyeri boyunca da aslında dış politika, uluslararası ilişkilere dair çok sayıda çalışma yapmış bir isimden bahsediyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Yabancı tarafta, daha doğrusu kendi görev alanında tanınan, bilinen bir isme dönüştü değil mi?
Tabii. Tabii ki, tabii ki. Yani bütün uluslararası önemli zirvelerde görünürse medyaya poz veriliyor. Sonra kapılar kapanıyor.
Evet.
Konuşuyor işte Putin.
Biz duymuyoruz ama o sesi duyuyorlar yani birileri.
Ha, Putin'le işte Erdoğan işte heyetin başında, arka tarafta heyet, yani böyle foto şeyleri görürsünüz, görüntüleri. E kapılar kapandıktan sonra orada, yani oraya şey koltuklara otursunlar diye o insanları almıyorlar. Herkes kendi görevi kapsamında orada işte sunumlar yapıyor, fikir beyan ediyor. Tabii ama heyetin başkanı devlet başkanı işte Putin, Rus tarafı için, Türkiye için. Ee, Sayın Erdoğan işte bunu Almanya ile yaparsanız, işte NATO zirvesinde yaparsanız, bunu A B D ile görüşmelerde yaparsanız her yere bunu bu şekilde, yani paralel bir şekilde düşünebilirsiniz.
Hakan Fidan'ın kendi mevkidaşları özelinde e, yabancı ülkelerin uluslararası düzeydeki diplomatlar seviyesinde bir karşılığı var dedim.
Hı hı. Hı hı.
Bir yandan da yabancı basına yansımaları da çok yoğun oldu.
Hı hı.
Ben özellikle takip etmeye çalıştım.
Tabii.
E, B B C'den Guardian'a kadar birçok farklı mecra özellikle kabinedeki Hakan Fidan değişikliğine vurgu yaptı.
Tabii.
Hatta Forbes'tan e, bir pasaj not aldım.
Hı hı.
Onu size okumak isterim.
Ne demişler?
Herkes Hakan Fidan'ın zekasını ve stratejik hünerlerini tanıyor deyip e, Fidan şimdi adını gazetelere yazdıracak şeklinde bir analizde bulunmuşlar. Hatta Türkiye'nin istihbarat şefi bir numaralı diplomat olduğu da not olarak eklemişler.
Hı hı.
Yani birçok farklı yabancı mecrada, yabancı basın organı da Hakan Fidan'ın bu durumuna dikkati çekiyor. Bir de hocam ben bir duruma e, dikkati çekmek istiyorum.
Hı hı.
Şimdi dünyada istihbarat kökenli siyasetçilerin varlığını e, çok yoğun görüyoruz.
Var, çok var.
İşte Putin örneği hep verilir. Onun dışında tabii Pompeo örneği var mesela.
Ruslarda çok fazladır.
Dışişleri Bakanlığı'na kadar yükseldi. Eski bir istihbarat mensubu.
Bush, Bush'lar.
E, tabii Bush özellikle bu konuda çok, Baba Bush çok mahir.
Baba Bush.
yetmişli yıllarda istihbarat e, görevleri yaptı.
Hı hı.
E, buradan istihbarat ve politika arasındaki geçişin biraz daha saydamlaştığını ve sonuçların en azından dünya e, ölçeğinde iyi sonuçlar verdiğini söyleyebiliyor muyuz?
Yani bu bence her böyle bir genel değerlendirme bence yapmak biraz iddialı ve bilmiyorum zor. Doğru zamanda doğru şeyleri söylemek, doğru zamanda olaylar karşısında doğru pozisyon almakla bence ilgili. Ama bir istihbarat servisinin direktörü elbette ki devletin işleyişini nasıl olduğunu çok iyi bildiği için, bizzat olayların içinde olduğu için dolayısıyla devlet mekanizmasında Daha rahatlıkla pozisyon alabilir. Yani istihbarat servislerinden siyasete geçiş var dünyada. Biz de bunu yaşıyoruz.
Evet.
Ama şimdi şöyle açık ve net söyleyeyim, siyaset zor bir iş. Şimdi mesela abi şimdi sevgili Nazif, şimdi Sayın Fidan artık kamuoyunun önünde.
Ne açılardan zor olabilir?
Ona soru sorulacak, mecliste konuşma yapacak, ona muhalefet soru soracak.
Sosyal medyada çok dolaşıyor.
Hı hı.
Ee, Sayın Fidan bir soru sorabilir miyim de, dendiği an ben biliyorum sorunu gibi bir durum da çok konuşuluyor.
Yok artık. Değil artık, bir de artık yani istihbarat servisinden çıkıyor.
Tabii.
Orada başka bir direktör olacak, yani başka bir başkan olacak, müsteşar olacak. O Dışişleri Bakanlığı'ndan sorumlu olacak. Elbette ki uyumlu faaliyet yaparlar ama yani siyaset dediğim gibi işte ben o noktaya gelirsem siyaset zor bir iş, siyaset yıpratıcı bir iş. Ee, işte kamuoyuna çıkacaksınız, konuşacaksınız, ifadeler vereceksiniz. Zor konularda zor kararlar vereceksiniz. Verdiğiniz kararlar bazılarının hoşuna gidecek, bazılarının hoşuna gitmeyecek. Bunlar da yıpranmak anlamına geliyor. Çünkü siyaset böyle bir şey. Yani işin doğası gereği e, göreceğiz yani. Hani göreceğiz. Çünkü istihbarat servisi direktörü olmakla siyasetçi olmak ve Dışişleri Bakanlığı gibi önemli görev, önemli bir görevi üstlenmek çok farklı şeyler. Ben de bak göreceğiz. Merakla bekliyorum.
Hakan Fidan'a dair, Sayın Fidan'a dair çok fazla bilgi yok. Doğal olarak istihbarat servisi direktörlerinin biraz daha gizemli olmasını siz az önce söylediniz.
Hı hı. Evet.
Bu istihbaratın doğası gereği böyle gerçekleşiyor.
Tamam. Tamam.
Ancak e, Sayın Fidan'a dair yapılan analizlerin birçoğunda sır küpü, işkolik gibi benzetmeler yapılıyor. Şimdi değil, <laughs> evet, Abdullah Çatlı değil.
Abdullah Çatlı değil yani. Öyle var ya. <laughs> Ya millet nereden uyduruyor böyle şeyleri? <laughs> Ne alakası var yani?
Evet hocam, onu net söyleyelim. Ama yapılan o caps'ler, o videolar vesaire ya hiç inananı da artık şaşırtacak noktaya getirdi.
Geyiğe döndü artık. Geyiğe, geyik diyelim böyle. Geyiğe döndü yani. <laughs>
Şimdi e, Sayın Fidan'ın çalışma yöntemlerine dair ya da bu sır küpü olma hali, işkolik olma hali, ya Dışişleri Bakanlığı'nda işe yarayabilecek ketumiyet vesaire açısından nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani şimdi bak, istihbarat servisinin direktörü e, bal küpü olacak hali yok. Tabii ki sır küpü olacak yani. Yani gayet normal bir şey. Görecek kamuoyu ama e, ben Sayın Fidan'ın e, kozmopolit, böyle yeni vizyoner ve yeni şeylere açık, entelektüel e, ve hızlı düşünen ve yani sonuç odaklı bir yönetici olduğunu biliyorum. Az konuşmak, bol icraat, bol iş. Yani istihbarat servisi yani icraat bize. Ben ben de <laughs> benim tarzım da öyle. Bana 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 yani bana böyle kalın kalın raporlar falan değil.
Bana da sizi çağrıştırır zaten.
Ben sonuç sonuç var mı? Varsa vardır. Yani operasyon var mı? Öyle söyleyeyim. İstihbarat tekniğiyle konuşayım. Yani sonuç nedir yani?
Sizi akışa atıyorum mesela.
<laughs>
Siz hep önce ana başlıkları bir konuşalım diyorsunuz. Oradan böyle pay biçiyorsunuz.
Sonuç odaklı ya bizim yani öyle. Sayın Erdoğan da öyle yani.
Evet.
İcraat adamı yani. Böyle olacak yani, böyle şey yok, bahane yok. Sen o koltukta oturuyorsan hiçbir bahanen yok, yapacaksın yani. Ba- yap- yapamıyorsan, bahane söylüyorsan yapanlar gelir. Bence de öyle olması lazım. Yani sonuçta tabii sen belki de şunu merak ediyorsun. Birlikte görev yaptınız mı şeklinde. Deyince tabii ki amir memur ilişkimiz var. İstihbarat meslek memurlarının İ T amiri, sicil amiri müsteşardır. Yani o son sicil amiri.
E, müsteşarın yani başkanın sicil amiri de Cumhurbaşkanı'dır. Arada mekanizma yoktur. Neticede belki bu mantıktan bakarsan silsile yoluyla meslek memurlarının şahsi olarak bağlı olduğu insan Cumhurbaşkanı'dır ve amiri de sicil amiri de odur. Silsile yoluyla bakarsan bu politize olmak anlamına gelmez. Bu istihbarat servisinin doğası gereğidir. Bundan önceki sistemde de başbakanın şahsına bağlıydı. Kimse başbakan onun şahsına bağlıydı. Şimdi Cumhurbaşkanı yeni sistemde, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde de Cumhurbaşkanı şahsına bağlı. Bu işlerin hızlı yürümesi açısından ortaya konmuş bir bürokratik tercihtir. Birçok dünyanın birçok ülkesinde de budur. Sayın Fidan'la ilgili işte yorum yapıyorum. Demek ki bir fikrim var yani.
Tabii. Bir de hocam
Ama tekrar söylüyorum, siyaset başka bir şey.
başka bir şey. Tabii ki onun şartlarını, Hakan Fidan'ın bu şartları nasıl karşılayacağını göreceğiz ama ben ya şahsen istihbarat üzerinde uzun süredir yayınlar yapan bir e, gazeteci olarak e, bu dönemler umutluyum. Çünkü e, Sayın Fidan'ın dış işlerine ciddi bir karşılığı olduğunu net bir şekilde gözlemledim. E, buradan da kötü sonuç çıkacağını sanmıyorum.
Evet, ben şöyle söyleyeyim. Türkiye'nin dış misyonlarında, diplomatik misyonlarında Milli İstihbarat Teşkilatı kökenlileri ve Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kadrolarında bir genişleme olacağı kanaatindeyim.
Hmm.
Yani ben bunu sonuç olarak, bu da <laughs> bence iyi bir şeydir yani. Milli İstihbarat Teşkilatı'nın personelinin standart bir diplomatik faaliyeti yapabilecek bu yöne doğru bir kanalizasyon olabilir. Biraz Rus sistemine benzer. Özellikle politik istihbarat yapan bir mekanizmaya doğru evrilebilir mi? Ama bu tabii çok köklü bir şey. Bunu göreceğiz yani e, göreceğiz, zaman olarak göreceğiz.
Zaman gösterecek.
Neticede ben hayırlı bir atama olduğunu düşünüyorum. Sayın Fidan tecrübeli bir insan, devlet işini biliyor. on üç yıl Milli İstihbarat Teşkilatı gibi kritik bir kurumun başında görev yapmış. Çok önemli sorunlarla karşılaşmış. Bunlarla ilgili birçok olay yaşanmış. Yakın tarihimiz malumunuzdur. Sayın Cumhurbaşkanı tercihi bence dış politikada Sayın Fidan'a emanet etmesi bence doğru bir tercih.
Bence de öyle. Hocam bir de şimdi Karabağ Savaşı konuşuluyor. Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan bahsettik.
Hı hı.
Yani sadece Türkiye'nin boğuştuğu meselelerle değil, dünyanın da global ölçekli sorunlu süreçlerin tamamında aktif rol almış bir isimden bahsediyoruz.
Tabii. Tabii tabii.
Ya bu karşılık da az bir karşılık değil.
Değil.
Çünkü birçok farklı ülkenin dışişleri bakanları da tamam bu bir bürokrasi gereği gerçekleşen bir şey ama Sayın Fidan'a dair yorumları hep böyle alakayla, ilgiyle açıklanabilir durumdaydı.
Hı hı. Hı hı. Tabii.
O yüzden bir karşılığı olduğunu söyleyebiliyoruz. Hocam bir de son olarak e, Sayın Fidan'ın az önce sır küpü olmasından, az, az laf çok iş meselesinden vesaire bahsettik.
Hı hı.
Ancak e, Milli İstihbarat Teşkilatı'nda da ciddi değişiklikler yapmış bir isim olarak karşımıza.
Hı hı.
Şimdi Dışişleri Bakanlığı tarafını değerlendirdik ama Milli İstihbarat Teşkilatı'nda da bir dönüşüm yaşattı değil mi kesin olarak?
on sene görev yapan birisinin elbette ki bir dokunuşu olmuştur ama Milli İstihbarat Teşkilatı kümülatif bir şekilde geçmişten ileriye doğru giden bir kurumdur. Türkiye'de kurumsal kültürü çok kuvvetli, en kuvvetli kurumlardan bir tanesidir. Ben bence T S K mensubu kendi kurumunu söyler, dışişleri onu söyler.
Biraz pozitif ayrımcılık da var sizde.
E, bence pozitif ayrımcılık var ama yani ben açık ve net söylüyorum, bak iddia ile söylüyorum.
E, Fethullahçı casusların, terör örgütü mensuplarının ele geçiremediği tam anlamıyla sızmalar vardır. Ele geçiremediği Türkiye'deki tek kurumdur. İddiayla söylerim. Aksini iddia eden de beri gelebilir. Bu kadar iddiayla söylüyorum.
Yani
Çünkü orada çok büyük bir mücadele yaşanmıştır. Giremediler yani Milli İstihbarat Teşkilatı'na. Tam anlamıyla kontrol edemediler. Sızdılar ama yönetimi veya kadroları büyük bir çoğunluğunu ele geçiremediler.
teşekkür ederim hocam. Hocam az önce aksini iddia eden beri gelebilir dedi. Aksini iddia edenlere, iddia edenlere bunu tavsiye etmiyorum. Kendisini yakından tanıdığım için. Hocam.
Bilmiyorlar. O gazetelere üç beş tane haberle yorum yapmasınlar bana yani.
Doğru hocam.
Böyle söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum. <laughs> Hocam eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Yok, sağ ol Nazif.
Çok sağ olun hocam. Ama benim eklemek istediğim bir şey var hocam. Burada kalabalık bir e, kitap grubu bizi bekledi. Bir tanesini elime aldım. İstihbarat yüz bir kitabı Doçent Doktor Ali Burak Darıcılı'nın, ki beyefendi şu an karşımda.
Sağ ol.
Siz de onu G Z T istihbarat içeriklerinde yoğun bir şekilde görüyorsunuz zaten. E, hocamızın kitabı çıktı ve kapı baca kırdı tabiri herhalde uygun olacaktır. Tüm e, bilinen kitap e, satış sitelerinde ilk beşte kendisinin ismini görmeniz mümkün.
Sağ olun.
İlk baskıyı da tüketmeyi başardık çok kısa bir sürede. Beklediğimiz zaten buydu ama beklediğimizden de hızlı tükendi hocam. Ama hocamız tabii ki G Z T takipçilerini bu tükenme halinden kurtarmak istedi. Ve bir hediye olarak üç takipçimize, ama hocamızın sorusunu bilen, şimdi soracağı soruyu bilen üç takipçimize bu kitaptan isme imzalı biçimde gönderecek G Z T ekibi.
Tamam.
Hocam sorunuz zor mu kolay mı?
Zor mu sorayım, kolay mı? Sen söyle.
Biraz kolay sorun bu hocam.
Tamam, orta soralım ya da.
Orta.
Milli İstihbarat Teşkilatı Direktörlüğüne, müsteşarlığına ya da başkanlığına atanan en genç isim kimdi?
Atandığı sırada en genç isim kimdi?
Evet, atandığı sırada.
Evet, sorumuz net. Bir kez daha tekrarlıyorum. Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanlığına, direktörlüğüne ya da müsteşarlığına ne derseniz deyin, en genç ataması yapılan isim kimdir'i soruyor hocamız. Doğru bilen, YouTube'da yorumlara cevabı doğru biçimde yazan üç takipçimize ismi imzalı biçimde kitapları gönderiyor olacağız. Sizlerin cevaplarını bekliyoruz. E, kopya isteyen de bize ulaşabilir bir şekilde. Çünkü ben tüm takipçilerimiz ulaşsın isterim.
Basit ya. Tabii, çok sağ
Bu kitabı e, okumanızı tavsiye ediyorum. Çok keyifli olmuş. Hocam teşekkür ederim tekrar.
Sağ, sağ ol Nazif, ben teşekkür ederim.
Şimdi değil, <laughs> evet.
Abdullah Çatlı değil yani, öyle var ya.
Abdullah Çatlı değil.
<laughs> Ya millet nereden uyduruyor böyle şeyleri? Seçimden sonra mesela Sisi ile bir telefon görüşmesi yaptı. Tebrik etti Sisi.
Evet.
Burada bir iki üç sene önce böyle bir durum söz konusu değildi.